Türk ölmeden de bu bayrak inmez. O Türk ölürse o zaman bu bayrak iner. İki kolumu keserim. P K K'ya destek veren herkes beni rahatsız eder. Sen geleceksin konuşacağım, ben senin lafını kesmeyeceğim. Kimse de benim lafımı kesemez. Hangi insanın derdini dinlemiyor? Ya ben bu adama canımı veririm ya.
Soralım mı? Merhaba.
Geleceğim de. Bak ben kimsenin lafını kesmem. Kimse de benim lafımı kesemez. Tamam. Eğer vatan milletse bu ülkeye bir tane kahraman geldi. Tamam mı abi? Bu kahraman da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tamam mı? Çok net konuşuyorum yani. Çok net yani.
Neden?
Bu adam bak bu adam şerefim onurum üzerine yemin ediyorum. Bu adam vatanını seviyor. Milletini seviyor. insanını seviyor. Yani bu ülkede korona oldu, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Bütün insanlara Sayın Cumhurbaşkanımız yardım etti. Sayın Cumhurbaşkanımız İsviçre'ye uçak kaldırdı bu ülkeden. Bir kişi için, bir tane Türk için. Bir tane Türk ölmeden de bu bayrak inmez. Son bir tane Türk kalsa bu bayrak yine inmez. O Türk ölürse o zaman bu bayrak iner. Sayın Cumhurbaşkanımız da böyle asil bir insan. Yani o yüzden Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi iki senedir bu ülkeyi yönetiyor. Adamdır. Benim canımı onun için de seve seve de veririm. Ama bu ülkede Cumhurbaşkanımız gibi bir Atatürk'ten sonra, Atatürk'ten sonra bu ülkeye Sayın Cumhurbaşkanımız gibi bir lider gelmedi. Ya hangi insanın derdini dinlemiyor? Hangi, hangi insana sahip çıkmıyor? Hangi insana yani bir derdi var da koşmuyor?
Ekonomik sıkıntı yok.
Sana ben bir şey söyleyeyim abi. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine alacak eğer bir tane insan göstersinler iki kolumu keseceğim ya. Ya bu adam adam adam. Ya bu adam aslan. Yani bu adam gerçek bir vatansever ya. Bu ülkede bir tane adam çıksın gelsin desin ki benim yardımıma benim yardımıma koşmamış Cumhurbaşkanımız desin ya.
Ekonomik sıkıntı yok mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim hemşerim. Koltuğun yani yastığın altında paraları saklayan insanlar var. Bu ülkede ekonomik sıkıntı niye yok biliyor musun? Devletimiz zaten bir, her kolaylığı sağlıyor ya. Hangi bankadan insanlar kredi almıyor? Hangi insanların bir derdi oluyor koşmuyor? Efendim ben size bir şey söyleyeyim mi? Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeden gitsin, millet sokakta rahat yürüyemez. Bu adam adam adam. Bak harbiden söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu mu yönetecek bu ülkeyi?
Yönetemez.
Heh, sana ben bir şey söyleyeyim hemşerim. İki kolumu keserim yürütürse. Açık açık da söylüyorum yani. Tayyip Erdoğan gibi bir tane lider bu ülkeye gelmedi Atatürk'ten. Atatürk'ten sonra. Ben bu adamın ayağını yıkarım ya. Elini yıkarım ya. Ya ben bu adama canımı veririm ya. Ya bu adam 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 hemşerim. Vatan diyorsunuz ya. Bu adam olmasaydı askeriyenin içinde masonlar vardı. Masonlar. Hepsini temizledi. Allah'ına kadar adam bu adam. P K K mı kaldı? Bilmem ne mi kaldı? Yani bu adam adam hemşerim ya. Elinin tersiyle her şeyi itti. Amerika'nın Cumhurbaşkanına bu ülkede ne kadar başbakanlık, cumhurbaşkanlığı yapmış insan varsa hepsi böyle durdu. Ama Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız öyle durmadı. Dik durdu. Vatanını, milletini, bayrağını anasından, kızından, çocuğundan, halkından, her şeyden çok seviyor. Adamdır bu adam. Yani bu adam için ölürüm ya. Beni öldüren öldürsün. Ama Recep Tayyip Erdoğan için ölürüm yani.
Millet İttifakı'ndan kimse yönetemez mi? Mesela onlar, mesela gençler şunu da söylüyor, ekonomik sıkıntı var.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim abi.
Biz rahat rahat şunları alamıyoruz.
Evet. Bir dakika dayı. Dayı bir dakika. Ben, sen geleceksin konuşacağım. Ben senin lafını kesmeyeceğim.
Biz rahat Biz rahat şunları bunları alamıyoruz. Millet İttifakı gelsin, ekonomi rahatlasın diyorlar. Millet İttifakı ekonomiyi, yani Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti, H D P düzeltebilir mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim abi. Bu ülkeyi yönetecek adam zaten şu anda bu ülkenin başında. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. yirmi iki senedir bu adam madem iyi adam değil de yirmi iki senedir niye bu ülkenin başında halk seçiyor bu adamı? Bu adama herkese aşık. Ben de dahil. Sevmeyenler zaten, Tayyip Erdoğan'ı sevmeyen insanlar zaten, yani bir şey dememe gerek yok ya. Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Allah'ım o adamı başımızdan eksik etmesin. Yine seçilsin. Yine bu ülkenin halkına hizmet etsin.
H D P'nin olması sizi rahatsız ediyor mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? P K K'ya destek veren herkes beni rahatsız eder.
Ayrı bölüm olarak yayınladık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.